Evet arkadaşlar, merhaba, ben Elif Gür. Uzun zamandır Almanca öğretmenliği yapıyorum. Çukurova Üniversitesi Almanca öğretmenliği mezunuyum. A bir derslerini video halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Alman alfabesine bakalım. Das Deutsche Alphabet, Alman alfabesi. Alman alfabesi otuz harften oluşmaktadır. Bu harflerden üç tanesi sesli harftir. Şimdi harflerimize bakalım. A, B, S, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, S, Z, Beta, S, Z, iki S ile de gösterebiliriz. A, Umlaut A, yani sesli, yani noktada A aslında. Umlaut dediğimizde sesli. Umlaut A, Umlaut U, Ü, Umlaut O, Ö, yani sesli Ö, yani Umlaut U, sesli U şeklinde. Tekrar bakalım harflerimize. A, B, S, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W. Bakın arkadaşlar, eğer ki V harfi varsa şeklinde söylüyoruz. W ve V şeklinde. X, Y, Z, S, Z. Beta harfimiz S, Z şeklinde. İki yeri de gösterebiliriz. Sonra noktalı A'mız Umlaut A, noktalı U'muz Umlaut U, noktalı O'muz ise Umlaut O şeklinde. Görüldüğü gibi Almanca'da iki tane S ile kullanılan bir harf vardır. Umlaut A, Umlaut O, Umlaut U, yani E, Ö, Ü olmak üzere üç tane sesli harf mevcuttur. Bakalım şimdi telaffuzlara. V harfi, sadece V harfi varsa F şeklinde telaffuz edeceğiz. Mesela Vater, Vater, babada olduğu gibi. S harfini Z, Sohn, Sohn, erkek evlat, Z, T, Zwillinge, Zwillinge, ikiz. S, T, Ş, Straße, Straße. Buna dikkat edelim. Eğer bir tane S harfi varsa Z olarak Sohn'daki gibi, eğer ki beta harfimiz varsa, yani iki tane S'yi içerir, onu S olarak telaffuz edeceğiz. Bunların ayrımına dikkat edelim. Mesela ne dedik? S T, Ş, Straße, Straße, cadde, sokak. S P, Ş, Sprache, Sprache, dil, lisan. E, I, I, Eier, Eier, yumurtalar. I, E, I, hatta uzatıyoruz I şeklinde. Frieden, Frieden, barış. T, S, C, H, Ç, Deutsch, Deutsch, Almanca. C, H, H, Ich, Ich, ben. E, U, Oy, Freund, Freund, erkek arkadaş şeklinde. Bir daha tekrarlayalım. V, F şeklinde telaffuz edeceğiz. Vater, Vater, baba. S, Z, Sohn, Sohn, erkek evlat. Z, S, Zwillinge, Zwillinge, ikiz. S, T, Ş, Straße, Straße, cadde, sokak. S, P, Ş, Sprache, Sprache, dil, lisan. E, I, I, Eier, Eier, yumurtalar. I, E, I, Frieden, Frieden, barış. T, S, C, H, Ç, Deutsch, Deutsch, Almanca. C, H, H, Ich, Ich, ben. E, U, Oy, Freund, Freund, erkek arkadaş şeklinde. Sonra inceleyelim. R harfi ortada ise yumuşak G, sonda ise E, A olarak telaffuz edilir. Mesela Freund baktığımızda R harfimiz ortada. Freund şeklinde telaffuz edeceğiz. Şuradaki E, U, O şeklinde Freund, Freund, erkek arkadaş olarak telaffuz edilir. Ya da arkadaşlar gestern, gestern, yine bakın R harfimiz ortalarda, dün anlamında kullanırız. Gestern şeklinde. Bir daha bakalım. Eğer ki R harfimiz ortada ise ya da ortalarda bulunuyorsa yumuşak G şeklinde telaffuz edeceğiz. Mesela Freund, Freund erkek arkadaşta olduğu gibi. Ya da gestern, gestern dün de olduğu gibi arkadaşlar. Eğer ki R harfimiz kelimemizin sonundaysa E A şeklinde telaffuz edeceğiz. Mesela Fatiha, Fatiha şeklinde ve F şeklinde Fatiha, baba anlamı da. Devam edelim. İya, İya erkekler için o. Bir daha okuyalım. Fatiha, Fatiha, baba, İya, İya erkekler için o şeklinde. Biraz alıştırma yapalım. E'den sonra I varsa I şeklinde. Klein, klein, küçük. S C H, Ş ve kelimemizin sonunda R var. I A şeklinde. Schwester, Schwester, kız kardeş. S, Z, Suppe, Suppe, çorba. S, C, H, Ş, falsch, falsch. S, Z, Söhne, Söhne, erkek evlatlar. Şuna dikkat edelim. Eğer ki kelimemizin ortasında sadece H harfi varsa o zaman biz H'yi telaffuz etmiyoruz. Eğer H'den önce C harfi olsaydı o zaman telaffuz ederdik. Örneğimizde olduğu gibi C harfi yok, sadece H harfi var. Öyleyse biz H'yi telaffuz etmeyeceğiz. Söhne şeklinde okuyacağız. Söhne, erkek evlatlar. Diğer kelimemiz ise şöyle baktığımızda Umlaut A var. Umlaut A'yı biz E olarak telaffuz ederiz. Ve şurada C'den sonra bir H harfi var. O zaman H olarak telaffuz edeceğiz. Nasıl söyleyeceğiz? Mädchen, Mädchen, Mädchen şeklinde kız çocuğu. Bir daha okuyalım kelimelerimizi. Klein, klein, Schwester, Suppe, Suppe, falsch, falsch, Söhne, Söhne, Mädchen, Mädchen şeklinde telaffuz ediyoruz. Eğer ki biz A bir sınavına giriyorsak, ister TELC olsun, ister Ü S D, isterse Goethe'nin sınavı olsun, hepsinde bize sözlük kısmında yani konuşma kısmında Buchstabieren Sie Ihren Namen şeklinde söyleyecekler. Yani isminizi heceleyiniz şeklinde. Bizdeki gibi mesela Elif'e baktığımızda Elif şeklinde söyleriz ama Almanca'da tek tek söyleyeceğiz. Buchstabieren ise hecelemek anlamına gelir. Harf harf söylenir. Ve Name isim, soy isim anlamlarında arkadaşlar. Bakalım şimdi Elif Gür'ü heceleyelim. E, I, I, L, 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 I, yine E'de olduğu gibi I, F, F, F. Yani biz hem E'yi hem de i'yi telaffuz ederken i şeklinde söylüyoruz. Bunları zamanla kavrayacağız. Hangisi E, hangisi i şeklinde olduğunu zamanla öğreneceğiz. Devam edelim. G, G, Ü, Ü ya da umlaut U şeklinde de söyleyebiliriz. R, E, I şeklinde. Bir daha baştan alalım. E, I, L, L, I, I, F, F, G, G, Ü, Ü. Aynı zamanda umlaut U şeklinde de söyleyebiliriz. R, R şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Alman alfabesini gördük. Telaffuzlarına baktık. Kelimelerden sonra harfler birbiri ardına geliyorsa onlar nasıl telaffuz edilir onları inceledik. Daha sonra görüşmek üzere.